Hava geçirmez kilit sistemi sayesinde hava almaz ve sızdırma yapmaz. Özel tutacak tasarımıyla kolay taşınır. İç malzemesi gıdaya uygun, yüksek kaliteli paslanmaz çelikten üretilmiştir. Yemeğinizi sağlıklı ve lezzetli muhafaza eder. Sızdırmaz kapak yapısıyla güvenli taşımanızı sağlar. Hava geçirmez kilit sistemi sayesinde hava almaz ve asla sızdırma yapmaz. Saklama kabı olarak kullanabilirsiniz. Ergonomik sapları sayesinde taşıması kolaydır. Dışarıdaki yemeğe neden o kadar para ödeyesiniz ki? Evdeki yemeği istediğiniz yerde sıcak yemek varken, dışarıda yiyeceğiniz bir yemek parasına size yıllarca kullanacağınız paslanmaz 3 kaplı yemek termosunu alın, karla çıkın. Hem sağlığı hem de lezzeti yanınızda taşıyın. Paslanmaz 3 kaplı yemek termosu kaliteli ve uzun ömürlüdür. Kolay temizlenir, kolay silinir. Birinci sınıf paslanmaz çelikten üretilmiştir. Sağlam kilitleme mekanizmasıyla kapakları açılmadan güvenli bir şekilde taşınır. Bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. Ürünümüz %100 yerli üründür. İsterseniz dondurmanızı saatlerce saklayın. Asla bir şey olmaz. Uzun süren sıcak ve soğuk tutma özelliğiyle istediğiniz yemeği yanınızda taşıyın. Bu muhteşem ürünü sakın kaçırmayın. Şimdi hemen arayın. Çiftçiler, ekran başına. Paslanmaz 3 kaplı yemek termosuyla gün içerisinde yemek taşıyanlar, yolculuk yapanlar, diyet yapanlar, okula gidenler, pikniğe gidenler, işe yemek götürenler, bebek maması hazırlayanlar, kampa gidenler, bağ bahçede çalışanlar, tarlaya yemek götürenler, hazır yemekten bıkanlar için artık her yerde sıcak ve taze yemeğiniz yanınızda olacak. İsterseniz saatlerce yemeğinizi sıcak saklayın, isterseniz soğuk saklayın. Hepsi için paslanmaz yemek termosu size yeter. Paslanmaz 3 kaplı yemek termosuyla hazırladığınız yemekleri tarlanıza, bağınıza, bahçenize götürüp yemeğinizi sıcak sıcak yiyeceksiniz. Paslanmaz 3 kaplı yemek termosuyla yemek ısıtma derdine son. Artık evinizde hazırladığınız ve annelerimizin hazırladığı harika yemekleri taze ve sıcak olarak yiyeceksiniz. Siz nerede olursanız olun, yemekler ocaktan yeni alınmış gibi. Paslanmaz 3 kaplı yemek termosu birinci sınıf malzemeden yapılmıştır. İçi komple paslanmaz çeliktir. Hava geçirmez kilit sistemi sayesinde hava almaz ve sızdırma yapmaz. Özel tutacak tasarımıyla kolay taşınır. İç malzemesi gıdaya uygun, yüksek kaliteli paslanmaz çelikten üretilmiştir. Yemeğinizi sağlıklı ve lezzetli muhafaza eder. Sızdırmaz kapak yapısıyla güvenli taşımanızı sağlar. Hava geçirmez kilit sistemi sayesinde hava almaz ve asla sızdırma yapmaz. Saklama kabı olarak kullanabilirsiniz.